Bu sefer de top havuzlu alana geldik. Kerim nereye? Nereye Kerim? Nereye gidelim? Top havuzuna gidelim hadi. Hop hadi kay bakalım. Hop. Yuppi. Hadi Efe de kaysın. Efe de kay. Efe sen de kay. Kay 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 kay. Hop. Kay. Cup. Kay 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 kay. Nasıl kayacaksınız? Gösterin bakalım. Hadi kay. Hop. Aferin size. Efe hangisinden kayacaksın? Kay bakalım. Kay bakalım. Aferin sana. Aferin. Bakalım Kerim ne yapıyor şimdi? Kerim nereye tırmanıyorsun? <gasps> Dağcı oldu Kerim şu an. Efe de geldi. Efe sen de çık, sen de tırman hemen. Sen de tırman anneciğim Kerim gibi. Kerim göster abisi ona da. Of. Aa, nasıl tırmanıyorsun öyle? Of Kerim nasıl tırmanıyor ya? Efe sen de tırmandın. Of. <laughs> Hadi gelin bakalım. Gelin şuna da binelim hemen. Sizi burada çevireyim mi? Sizi burada çevireyim mi Efe? İşte hadi balinalara binelim. Yunuslara binelim hadi. Hadi döndürüyorum Kerim koş. Kerim koş. Evet. İşte dönüyoruz. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Kerim de gelecek şimdi. Efe sıkı tutun döndürüyorum. Sıkı tutun döndürüyorum. Efe otur. Kerim de mi geldi? Tamam. Şimdi döndürüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Dur nasıl döndüreceğim? Çok ağır oldu. Döndüremiyorum. Döndüremiyorum. İşte Kerim de geldi ya. Ay. İşte Kerim de dönüyor. Değil mi Kerim? Güzel mi? İnelim mi? İnelim mi? Ne yapalım şimdi? Hadi balıklı havuza gidelim. Balıklı havuza. Zıp zıp alanında. Efe zıp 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 Efe. Nasıl zıplıyorsun sen öyle? Kanguru gibi. Kanguru gibi zıplıyor Efe şu anda.
Of. Zıp zıp. Of ya. Oh. Efe çok yoruldu arkadaşlar. Efe çok yoruldu. Efe. Efe. Arkadaşlara bir bay bay yapar mısın anneciğim? Bay bay arkadaşlar. Kerim burada fare olmuş. Tırmanıyor fare gibi. Böyle böyle tırmanacaksın bak. Böyle böyle tırmanacaksın. Böyle emekle emekle. Emekle gir içine. Of. Evet işte öyle Ah nasıl döndürdün öyle? Nasıl döndürdün sen öyle? İşte böyle. Evet tırmanacaksın.
Gel baba.
Of.
Hayır. Gel. Arkadaşım oynuyor şimdi.
Efe neredesin? Efe burada mısın? Ne yapıyorsun? Topları nasıl atıyorsun Efe? Efe topları nasıl atıyorsun? Kerim sen ne yapıyorsun? Atlayabilecek misin? Atla bakalım üstüne. Atla.
Geldim mi? Geldim. Baba geldim.
Of nasıl tırmanıyorsun ya? Çok hızlı tırmanıyorsun. Efe de burada top atıyor. Toplar yukarıdan fırlayıp çıkıyormuş yani. Yakalamacı oynuyorlar. Gel bak buradan gireceksin. Koş koş koş. Aha! Of yavaş.
Hadi bakalım. Efe'nin dayısı.
Hayır babam.
Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Efe'yi seyretmeye devam edin. Bay bay.